Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Bulmaca Festivali'nde nasıl özel avatar alabileceğinizi öğreteceğim. Arkadaşlar bunu ben buldum.
First to Reddit. Well played.
Arkadaşlar buldum ben bunu. Buradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra profilinize geliyorsunuz. Aşağıda linki bırakacağım. Edit profil diyorsunuz. Ve gelen şeyler arkadaşlar göstereyim. Bir adet bundan veriyor. Takayım hatta öyle göstereyim ben size bir. Bundan veriyor. Sanırım rozet de veriyordu. Bulamadım. Rozet de veriyor olması lazım. Bir de avatar veriyor. Avatar çerçevesi ve avatar veriyor. Bu şekilde veriyor arkadaşlar. Böyle kullanabilirsiniz. Profilde de şöyle duruyor. Çok güzel bence duruyor. Oynuyor falan filan. Bunu ikinci veya üçüncü kişiyim atan. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Video editlemeden direkt atıyorum. Görüşürüz.